Merhaba, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size referans monitörlerinden bahsedeceğim. Nedir, ne işe yarar, hangi bölümlerden oluşur gibi detaylardan konuşacağız. Yanımda Mackie'nin CR serisi monitörleri var. 3, 4, 5 ve 8 inçlik monitörler. Hem bu monitörleri biraz tanıyalım hem de bunlar üzerinden genel bilgilerden bahsedelim. Referans monitörü müzik işiyle ilgilenen en az bir defa ses kaydı yapmış ya da bir stüdyoya gitmiş, bir prodüksiyon videosu izlemiş ya da benzer bir müzik klibi izlemiş ya da buna hevesli kişilerin karşısına muhakkak çıkmış olan bu önümdeki hoparlörler formunda olan ve çeşitli boyutlarıyla farklı amaçlarda kullanılabilen cihazlar oluyor. Ama tabii tek kullanım alanı sadece müzik işi değil. Temel olarak işlevi ne dediğimizde genellikle müzik üretimi üzerinde işinde kullanıldığı düşünülse de film stüdyolarından seslendirme stüdyolarına, televizyon kanallarından radyo istasyonlarına kadar kaydedilen ya da kaydedilmiş sesi ya da sinyal işlenilerek yeni baştan yaratılan dijital bir sesi en ince ayrıntısına kadar işlememize ve tabii ki duymamıza, karşı tarafında duyması için en iyi şekilde üzerinde çalışmamıza fayda sağlayan cihazlardır. Kabin, hoparlör, monitör, speaker dendiği de olur ama genel olarak referans monitörü denmesinin sebebi bize doğru, üzerine ekstradan yapay bir ses katmanı eklemeden yalın haliyle sinyali vermeyi amaçlamış olmasıdır bu ürünlerin. Referans adının geldiği yerde refereden yani reference'dan gelme, yani kaynak sunmak, doğru bağlantı vermek gibi düşünebiliriz. En doğru, detaylı ve dengeli bir sesi verebilen bir monitörü benim bir müzisyen olarak kullanma amacım ise örneğin bir enstrümanı kaydederken bulunduğum ortamda ne duyuyorsam yalın haliyle onu kayıpsız kaydetmek istemem ya da daha önce kaydedilmiş bir ses varsa bunu kayıt programının üzerinde doğru bir şekilde düzenleme isteğimden oluşuyor. Genellikle üzerinde ekstra bir bas, tiz, mid ayarı olmuyor bu cihazların. Bir equalizer yok yani. Yalın halde sesi verdikleri için de profesyonel bir kullanımda bizim vazgeçilmezimiz oluyor diyebiliriz. Peki evlerimizdeki 2+1, 5+1 gibi daha büyük ev sinema sistemleri gibi hoparlörler, home theater sistemler varken bunları neden kullanalım diyebiliriz. Bahsettiğim tipteki setlerde fazladan subwooferlar ve iki kanalın üzerinde işte 5, 6, 7, 9 hoparlör gibi sayıda hoparlörler var ve doğru kayıt duyumunu sağlayacak sağ sol yani stereo bir duyuma ihtiyacımız var kayıt yapma aşamasında. Eğer ki bir surround bir film müziği yapmıyorsak. Üstelik kullandığımız hoparlörlerin kendi karakteri olan ekstra bass, ekstra tiz mid gibi markayı da öne taşıyan karakteristik özelliklerinden de sıyrılmış oluyoruz böylece. Ortada yalın haliyle ne sinyal varsa onu duymayı amaçlıyoruz ve referans monitörleri de bize en doğru sesi vermeyi amaçlıyor. Referans monitörünün temel ve en önemli amacı zaten sesi bu şekilde pür, yalın, saf, duru bir şekilde vermesi. Peki bir soru daha var. Aklınızdan geçiyor olabilir. Mesela bunu biz stüdyolarımızda kullanıyoruz.
Home studio olabilir, profesyonel stüdyo olabilir. Albüm, film, belgesel için ses içeren bir çalışma yaptık ve yayınladık diyelim. Peki yaptığımız müzikleri, çalışmaları dinleyecek herkesin evinde bu monitörlerden mi olması lazım? Yaptığımızı dinlemesi için diyebiliriz. Tabii ki hayır ama profesyonel olarak bu işi yapanın önünde olması gereken cihazlar referans monitörleri. Referans monitörlerinde tüm detaylarıyla duyumu alacak olan kişi bir kayıt, mix ya da ses mühendisi olabilir ya da o kaydı yapacak olan kişi olabilir. Bu kayıt dengeli, yani balanslı bir şekilde, yani mix ve mastering yapıldıktan sonra satışa hazır hale getirdiğinde dinleyecek olan kişi, yani biz dinleyiciler, İster kulaklığında, ister televizyonunda, ister kendi stüdyo monitöründe aynı dengede, yani balansta ve aynı nitelikte duyacaktır dinleyen kişi. Buradaki temel amaç, nerede dinlenirse dinlensin o müzik, her şey aynı dengede duyulacaktır. Zaten amaçlanan da budur. O yüzden bu tarz hoparlörler kullanıyoruz. Yani bir şarkıyı kulaklıktan dinlediğimizde vokal önden gelirken hoparlörden dinlediğimizde duyulmayacak halde olmayacaktır. Çünkü dengeli bir çalışma sonucu ürün çıktığı için. Bunun olması işte referans monitörleri dışında cihazlarla çalışmak yüzünden oluyor genellikle. İşte 2+1'de miximizi yaptığımız zaman bunun da çıkışı maalesef üzücü olabiliyor. Hem dinleyici hem de üretici açısından. Kaydımızı eğer 2+1 ev sinema sistemi gibi bir cihazda yapmış olsak yapay baslar ve tizler, o yüzden o yapay bastan bahsetmiştim. Yapay baslar ve tizler duyacağımızdan dolayı bizi yanlış bir sonuca götürebilir. Yanlış duyumlar edinecek bir çalışma çıkarmış olacağız. İşte referans monitörü bizim için bu kadar önemli. Şöyle örneklendirebilirim. Renkleri iyi görmemizi sağlayan bir bilgisayar ekranı, tüm detayları yakalamasını amaçladığımız keskin bir kamera lensi, aldığımız nefesi bile detaylıca duysun dediğimiz mikrofon. Ne ise kaydettiğimiz ve işlediğimiz sinyalleri tüm ayrıntılarıyla bize duyurmasını amaçladığımız referans monitörü de bizim için o kadar önemli yaptığımız işte. Peki kulaklığımız var. Referans monitörünü yine de almamıza ihtiyacımız var mı diye soracak olabilirsiniz. Sıklıkla sorulan bir soru çünkü bu. Kulaklıkla tabii ki bir çalışma yapılabilir. Ayrıntı da duyulabilir ama üzerinde çalıştığımız projede alan derinliği, stereo genişlik, duymamız gereken bazı alt frekanslar, üst frekansları hoparlörler ile daha yakalamamız olasılığı var. Ayrıca tabii kulaklığın durduğu pozisyon ile hoparlörlerin durduğu pozisyonların yapacağımız işte zaman zaman önemli, çok önemli etkileri var. Bunları daha sonra detaylıca değinmek isterim. Çünkü monitör konusu altında onlarca başlık içeren önemli bir konu. Üzerinde durduğu standlardan, altlarına koyulan süngerlere, üzerine koyulan yüzeylerden bize bakma açılarına, konumlarındaki duvara olması gereken ara boşluktan pasif aktif kabin seçimlerine, yakın alan ve uzak alan tercihlerine kadar referans monitörleri apayrı bir dünya. İnternet üzerinden araştırdığınız zaman da birçok konu başlığı var ve bu konuda ciddi çalışmalar yapılmış. Bunları zaman zaman değineceğim ama burada kısa bir özet geçmiş olalım. Şimdi bir referans monitöründeki detaylara bakalım isterseniz. Sonrasında da tercih ederken Nelere dikkat etmek gerekecek onlara göz atalım ki bir an önce referans monitörünüzü edinin ve artık kayıtlarınıza tam da planladığınız gibi başlamış olun. Bir referans monitöründe yer alan bölümlere değinelim. İçinde ne vardır, ne yoktur, ne şekilde kullanılması gerekir gibi detaylardan bahsetmek istiyorum. Şimdi önümde 3, 4, 5 ve 8 inçlik monitörleri koydum. Özellikle böyle bir yukarıdan çekim yapıyorum ki bazı detayları size daha iyi anlatmak istiyorum. Şimdi şuradaki masa 1 metreye 60 santimlik bir masa. 8 inçlik monitörün kapladığı alanı görüyorsunuz. 5, 4 ve 3'ün kapladığı alan bu. Şimdi size bu monitörlerin üzerindeki giriş çıkış ve bazı çeşitli ayarlarından bahsedeceğim. O yüzden masayı şimdi tek monitörlü hale getirelim. Şimdi tek monitörlü hale geldik. Bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Mackie'nin CRX BT 5 inçlik modeli üzerinden gideceğim. Hem bu modeli biraz göz atmış olacağız hem de gerçekten bir referans monitörünün üzerinde ne gibi ayrıntılar var buna göz atmış olacağız. Şimdi ben bunu elektriğe bağladım. Elektrik verdiğimde bazı yerlerinde ışıklar yanacak. Hem bundan bahsedeceğim hem de dediğim gibi giriş çıkışları. Şimdi referans monitöründeki bölümlere göz attığımız zaman şu gördüğümüz kasaya kabin diyoruz. Bu ahşap olabiliyor ya da plastik yapıda olabiliyor. Tercih edecekleri materyale bağlı. Üstte gördüğünüz kısım tweeter diye geçiyor. Tiz ağırlıklı frekansları vermeye yoğunlaşır. Bu da bas olarak bas refleksleri, bas frekansları verecek olan sub kısmı diyebiliriz. Burası, buradan volümümüzü ayarlıyoruz. Bu modele özel olarak burada bir Bluetooth bağlantısı var. Yani elektriğimizi verdiğimiz zaman bu butona bastığımız zaman artık telefonumuzu ya da Bluetooth'la çalışacak, Bluetooth sinyali verecek olan cihazımızı buraya gönderiyoruz. Bu hem bir referans monitörü hem de aslında bir multimedya monitörü olduğu için elimizde sinyal vereceğimiz, o anda anlık dinlememizi yapacağımız şarkıları ya da işte cihazları bağladığımızda bir kablo gereksinimi olmadan cihazımıza bağlayıp kullanabiliyoruz. Altında özellikle giriş çıkış yok. Bu düz bir yüzeye koyduğumuzda düzgün bir şekilde kullanılmasını sağlayacak. Üzerinde aynı şekilde. Şimdi önemli olan kısmına gelelim. Arkasına gelelim. Bu monitör power'lı bir monitör olduğu için, yani içerisinde bir güç ünitesi olduğu için ekstradan bir güç amfisine ihtiyacı olmayacağından dolayı daha rahat bir kullanım sağlayacak. Şuradaki girişler ise Buna elektrik bağlanıyor. Diğer monitörüne de kablo ile sinyali iletebiliyoruz. Yani stereo kullanım için. Burada ses kartımızdan çıktığımız ya da bilgisayarımızdan direkt kablo olarak çıktığımız sinyalleri buraya aktarabiliyoruz. TRS bağlantısıyla. Burada da istersek RCA bağlantısıyla çeşitli bağlantılar var biliyorsunuz. Bunları buraya aktarabiliyoruz. Aynı zamanda dışarıdan bir giriş sağlamak istediğimizde az önce Bluetooth'tan telefonumuzu bağlamıştık ama istersek de stereo olarak medya oynatıcılarımızdan buraya girişimizi yapabiliyoruz. Şöyle bir güzellik yapmışlar. Bağladığınız hoparlör bulunduğu konuma göre sağınızda mı solunuzda mı onu ayarlayacağınız kısmı buradan seçebiliyorsunuz. Böylece de hem bir yerden bir yere hoparlörünüzü artık konumlandırdıktan sonra yeni baştan taşımıyorsunuz. Hem de doğru bir stereo duyumu için doğru olan ayarı yapmış oluyorsunuz. Buradan da aç kapat düğmesi var. Burada kabinin içerisindeki bas yoğunluğunu dışarıya vermesini sağlayan bir bas çıkışı var. Bu yüzden de bu kabin ve duvar arasındaki mesafeyi de uygun bir boşlukta bıraktığımız zaman da sesin odamızda ve duvar köşelerinde dönmemesini sağlamış oluyoruz. Ve aynı zamanda da kabine girmiş olduğumuz sesi bilgisayarımızdan bağlamış olabiliriz, telefonumuzdan bağlamış olabiliriz ya da Bluetooth'la çalışan bir cihazımızdan göndermiş olabiliriz. Hiç bu kabinin üzerinden ses gelmeden sadece kulaklıkla sesi ben duymak istiyorum dediğiniz zaman da buradaki kulaklık çıkışı sayesinde de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Böylece de çok kullanışlı, güzel, rahat bir referans monitörü yapmışlar. Buradaki butona basılı tuttuğumuz zaman keşfet modu açılacak ve telefonumuzda altında hemen monitörümüzün bağlandığına dair bir uyarı çıkacak. Şimdi bağlandı. Bağlandığı zaman yeşil yanmış oldu ve müziğimizi verdiğimiz zaman şuradan da sesimizi ayarlayarak sinyali dışarı alabileceğiz. Telifle ilgili de bir problem olmasın diye kendi parçamı açıyorum.
İçimde kalan bir anda biter mi? Derinde duran.
Kablosuz bir şekilde rahatça kullanım için multimedya konusunda rahatlıkla işimizi görecektir. Bir referans monitörünü seçerken genellikle ilk yapılan hata, daha doğrusu yapılan yanlış tercih şu oluyor.
bence. Takip ettiğimiz, müzik işi yapan kişilerin hangi marka, hangi model kullandığından çok etkileniliyor. Bunu sıklıkla görüyorum. Çünkü A kişisi bunu kullanıyor, herkes bunu kullanıyor. Hemen almalıyım, kampanyada hemen sepete eklemeliyim. En çok bu satılıyor, demek ki bu ürün çok iyi. Bu ürün falanca festivaldeki en iyi monitör seçilmiş olmasa şarkılarım kesin kötü, mixlerim kesin kötü olur. O yüzden bunu almalıyım gibi kanıksanmış bilgiler var. Size tavsiye veren ya da sizin çeşitli platformlardan takip ettiğiniz önemli, sizin için önemli olan kişilerin kullandığı monitörler dinleme ayağının son halkası ve öncesinde oldukça karmaşık bir sistem kullanıyor olabilirler. O monitörlerin bulunduğu odada yalıtım olabilir, profesyonel bir ortam olabilir. Harikulade bir ses kartından özel yalıtımlı kablolarla kullanmış olabilirler. Ya da düz bir apartman dairesi olabilir. Sizin kullanacağınızda o gördüğünüz görsellerdeki yerde oda kocaman olabilir ya da müstakil bir ev olabilir. Dolayısıyla kullanacağınız monitörün arkasında kalacak alan, karşı yüzeyinde sesi yansıtacak alan, yani duvar, yerden yüksekliği, hoparlörün çapı, kullandığınız kablo, size olan kabin açısı, ses kartının niteliği derken çok fazla detay var ve seçim için birçok bilinmezin içinde kalabiliyorsunuz ve bu seçimler içinde boğulduğunuzda içinden çıkamıyorsunuz gerçekten. Bunu birçok kimse yaşamıştır alışveriş aşamasında. O yüzden ilk önce hangi boyutta bir odada kullanacaksınız onun kararını iyi vermelisiniz. Çok yakın olduğunuz bir arkadaşınız iyi de bir prodüktör olabilir. Belki 8 inçlik bir monitör kullanıyordur ve çok verimlidir ama stüdyosu 30 metrekaredir ama siz 10 metrekarelik bir odaya aynı monitörü koyarsanız sesi gıdım bile açsanız her şey birbirine karışabilir. O yüzden her boyut, her tip, her ortamda kullanılamıyor maalesef. Oda boyutu bilgisini cebe koyduk. Bu çok önemli. Bununla zaman zaman değineceğiz tabii. Ve tabii ki bütçenize göre bir seçim yapmak durumundasınız. Boyutlar, tipler, şekiller önemli ama bütçe çok burada daha da önemli. En pahalı monitörler ya da daha diğer ekipmanlar dünyanın en fazla ödülünü getirmiyor. Az önce dediğim gibi burada kıymetli olan şey sizin kulaklarınız. Eğitimli kulak, ne duyduğunun farkında olan ve ona göre yorumlayarak iş yapılmasını sağlayan kulak oradaki bulunduğunuz ortamdaki gerçekten en değerli şey. Ona göre bütün kararlarınızı veriyorsunuz. 2020 yılında Billie Eilish'in 4 Grammy kazandığı albümü yaptığı stüdyosu ev stüdyosuydu. Hatta abisi yapıyordu prodüktörlüğünü. 3000 dolardan az bir maliyetle kurulmuştu o stüdyo. Grammy'leri getiren prodüksiyonun başarısıydı aslında. Birçok işte olduğu gibi ekipmanların ne kadarlık olduğu, ne kadar kalabalık olduğu, ne kadar en pahalı, en üst düzey alındığı değildi. O yüzden elinizdeki müzik prodüksiyonuna ayırabileceğiniz bütçeyi en iyi şekilde değerlendirmek burada en önemli olan. Sonra bunları en verimli şekilde kullanmak tabii ve bütçenize göre bir monitör seçerken aylarınızı, yıllarınızı kaybetmeyin. Buradaki asıl amaç iyi işler çıkarmak. Bu monitörler sadece o işe gidecek yolda size yardımcı olacak araçlardır. Amaçlarla araçları karıştırmamak lazım. Neden uzun uzun zaman geçirmeyin diyorum. Bu kayıt ekipmanları konusunda Kayıt ekipmanlarını toplamaya başlamasıyla ilk kayıt yapılması arasında çok uzun yıllar olan arkadaşlarım oldu maalesef. Aslında amaçları keyifli bir şarkı kaydı yapmakken çok çok fazla zaman kaybettiler ve tabii ki o ilk günkü, ilk zamanki heyecanları kalmadı. Çünkü hayat aynı heyecanı size sürekli taşıtmaz. Karşınıza başka işler gelir, başka engeller gelir ve o müziği üretme heyecanı kalmayabilir. İlk günden hayalinizdeki tüm ekipmanları toplayamayabilirsiniz. Ben de öyleyim. Hala hayal ettiğim şeyler var ama o hayale yaklaşmak için o ilk adımı bütçenize bağlı olarak atabilirsiniz. Bu da sizin elinizde. O yüzden referans monitörünün bizim için ne kadar önemli olduğunu, bir müzik üreten kişi için, bir prodüksiyon yapan kişi için, bir post prodüksiyon ajansında, stüdyosunda çalışan birisi için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Müzikle kalın. Hevesiniz, heyecanınız her zaman içinizde olsun. Üretecek daha çok zaman var, yapacak daha çok zaman var. Eminim ilhamınız da fazlasıyla uzun yıllar sizle beraber devam edecektir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.